Merhaba arkadaşlar. Bir zamanlar büyük bir dağda kartallar yuva yaparmış. Ve yuvalarında da yumurtalarını bırakırlarmış. İşte bir gün o yörede bir deprem olmuş ve kartalların yumurtalarından birisi yuvarlana yuvarlana aşağıda bir vadiye düşmüş. O vadide de tavuk çiftliği varmış arkadaşlar. O yumurta da kuluçkaya yatan bir tavuğun yumurtaları arasına karışmış. Yani kartal yumurtası gelmiş, yuvarlanmış, tavuk yumurtalarının arasına karışmış. Zamanla civcivler çıkmış. Tavuk civcivleri arasında bir kartal yavrusu da çıkmış ve annesiyle birlikte tavuk çiftliğinde gezmeye başlamış. Tabii o kartal yavrusu kendini her zaman bir civciv gibi görmüş, kendini bir tavuk gibi görmüş. Onun annesi de onu bir tavuk gibi görmeye başlamış. Oradaki bütün tavuklar da onu bir civciv gibi, bir tavuk gibi görmeye başlamış. Bir gün o yavru kartal bahçede, çiftlikte gezerken gözlerini gökyüzüne çevirmiş ve gökte uçan, süzülen, kanat çırpan kartalları görmüş. Ve şöyle bakmış. Sonra tavuk olan arkadaşlarına demiş ki, annesine demiş ki, kartallar ne kadar güzel uçuyor. Keşke ben de o kartallar gibi uçabilsem. Oradaki tavuklar, civcivler gülüşmeye başlamış. Deli misin sen? Onlar kartal ama sen tavuksun. Sen uçamazsın. Kartal gibi davranamazsın. Yükseklerde uçamazsın demiş. Ve gülmüşler kendisine. O da susmuş tabii. Aradan zaman geçmiş. Herkes onu bir tavuk olarak görmeye başlamış. Kendisi de kendisini artık bir tavukmuşum, bir tavuk gibi görmeye başladı.
Sonra tekrar gökyüzüne bakıp kartalları görünce ne güzel uçuyorlar. Bir gün ben de belki böyle uçabilirim dediğinde bütün o tavuk arkadaşları sen bir tavuksun, uçamazsın. Boş hayalleri bırak artık. Bırak bunları. Sen bir tavuksun. O da artık kendisinin bir tavuk olduğunu iyice kanıksamış ve o çiftlikte ölene kadar bir tavuk gibi yaşamış ve öyle ölmüş. Kıymetli dostlar, işte bakınız. Halbuki o yavru kartal gökteki kartalları görünce uçmayı deneseydi, kanat çırpmayı deneseydi, kendine özgüven gelip biraz kanat çırpsaydı, deneseydi uçabilirdi. Ama o her zaman korkak kaldı. Hiçbir zaman uçmayı denemedi. Hiçbir zaman kanat çırpmayı düşünmedi. Ve her zaman bir tavuk gibi o çiftlikte yaşadı ve bir tavuk gibi orada öldü. İşte kıymetli dostlar, hayatta aslında her insan bir kartal gibidir. Yeter ki uçmayı denesin. Yeter ki kalkmayı denesin. Yeter ki cesaret, yüreğinde cesaret olsun. İşte bazı bir iş yaptığımızda ya da bir işe kalktığımızda çevremizdeki o olumsuz düşünceye sahip insanlar, o tavuk ruhlu insanlar yapamazsın, yapma, başaramazsın, bu işi açma, başaramazsın diye olumsuz telkinler sürekli size verirler. Sen kimsin ki bu işi yapabilesin? Yok yok, boşuna uğraşma, boşuna masraf yapma, deneme, yapamazsın, başaramazsın. Halbuki hiç kimseyi dinlemeyecek ve denemeye gidecek.
Başaracaktır. Denese başaracaktır halbuki. O yavru kartal gibi bir deneseydi, içinden bir uçmayı deneseydi, o da aslına dönecekti. O da kartallar gibi gökyüzünde süzülecekti. Uçmayı başaracaktı. Ama o çevresindeki tavukların sözünü dinledi. Çevresindeki olumsuz sözleri dinledi ve hiçbir zaman başarılı olmak için atağa geçmedi. Deneme yapmadı. Başlayamadı. İşte hayatta siz siz olun, kendi düşüncenizle hareket edin. Kendi benliğinizle hareket edin. Yüreğinizin sesini dinleyerek tek başınıza kalsanız dahi yola koyulun. İşe başlayın. Sadece kendinizi dinleyin. Aslında hayatta bulabileceğiniz cesaret, özgüven sizin içinizdedir. Yeter ki siz karar verip kimseyi dinlemeden hayal edin ve hayallerinizin peşine gidin. Kıymetli dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.